Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El mektubul aşiru vel mi'e ile Şeyh Sadreddin fi beyani enel maksude min halqil insan edâ'u vazâifis sulûk ve kemalul ikbali ala cenâbil hakkı subhanahu ve teala. 110. Mektup. Bu mektup Şeyh Sadreddin Hazretlerine yazılmış. Mektubumuzun konusu insanın yaratılış gayesi, insanın seyri sülük vazifelerini yerine getirmesi ve bütünüyle Cenab-ı Hak Subhanahu ve Teala Hazretlerine yönelmesidir. Bellagakumullahu Subhanahu ve Teala ila muntaha nihayeti erbabil kemal. Kemal sahiplerinin varacakları nihai mertebeye Allah Subhanahu ve Teala Hazretleri sizleri ulaştırsın. Biz de Cenab-ı Allah'a dua ve niyaz ederiz ki kemal sahiplerinin ulaştıkları mertebeden bizleri de nasipdar eylesin. Onlarla beraber bizleri de kılsın. Amin. Ve'lem, İmam Rabbani Hazretleri mektubuna bu cümleyle, dua cümlesiyle başlıyor ve peşinden ve'lem, bil ki ennel maksude min halqil insan huve edâ'u vazâifil ubudiyeti. İnsanın yaratılış gayesi kulluk vazifelerini eda etmektir. Yani Allah insanı kul olarak yaratmıştır. Binaenaleyh insanın yaratılışının temel gayesi kulluk yapmaktır. Kulluk görevlerini yerine getirmektir. Ve devamul ikbali ala cenâbil hakkı subhanahu ve Hak subhanahu hazretlerine her daim yöneliş göstermesidir. Bütün arzusunun, bütün gayesinin Allah'ın rızası olmasıdır. Akbele ala, bir şeyin üzerinde titremek, bir şeye yönelmek anlamına geliyor. Yani kıbleyi, akbele kelimesi, kıble kelimesiyle aynı kökten geliyor. Kıblesini çevirmesi insanın kıblesini, yüzünü, güzergahını Hak Subhanahu ve Teala Hazretlerine her daim yönelik olarak tutması gerekir.
Peki kolay bir iş mi? Her an kulluk vazifelerini yerine getirmek, her an Cenab-ı Allah'ın huzurunda olduğumuzun şuurunda olmak kolay bir durum mu? Ve hâzel ma'na, bu gaye, bu murat, la yeteyesseru biduni tahakkuki bi kemal ittiba'i seyyidil evveline vel ahirin aleyhi minas salavati ekmeluha ve minet tahiyyati eymenuha zahiran ve batinen. Razakana Allahu subhanahu ve iyyakum kemale mutabaatihi sallallahu aleyhi ve sellem kavlen ve fi'len, zahiran ve batinen, amelen ve i'tikaden. Amin ya Rabbel alemin. Bu durum ise ve hâzel ma'na, bu durum, bu maksat, bu gaye la yeteyesseru, kolay elde edilebilecek, kazanılabilecek bir durum değildir. Biduni tahakkuki bi kemal ittiba'i seyyidil evveline vel ahirin. Öncekilerin ve sonrakilerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kamil anlamda tabi olmadıkça bu serveti kazanmak, bu bahtiyarlığa erişmek, bu saltanatı elde etmek mümkün değildir diyor. Aleyhi minas salavati ekmeluha ve minet tahiyyati eymenuha. O evvelkilerin ve sonrakilerin efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamların en mükemmeli ve tahiyyatı teslimatın da en mübareki olsun. O Peygamber Efendimiz'e hem zahiran ve batinen, hem zahirde hem de batında tabi olmak gerekir. Yani hem Hazreti Peygamber Efendimizin dışta görünen ahvaline tabi olmak, uymak, onun yolundan gitmek, hem de onun iç alemiyle hemhal olabilmek, iç aleminde de, iç duygularında da ona tabi olabilmek ile bu mümkündür. Sonra İmam Rabbani Hazretleri bu bilgiyi verip de geçmiyor. Bu çok önemli bir husus. Hemen onunla hemhal olmak için, onu önce kendi nefsinde yaşayabilmek için şu duayı ediyor. Bu da önemli edeplerden bir tanesi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uymanın da bir parçası. Çünkü onun Kur'an ile olan irtibatını anlatırken hadisler bize rahmet ayetleri geçtiğinde Allah'tan rahmet ister, istiğfar ayetleri geçtiğinde Allah'a istiğfar eder, cehennemden bahseden ayetler geldiğinde O zaman da cehennemden Allah'a sığınırdı Hazreti Peygamber Efendimiz. Yani onun Kur'an okuyuşu bir interaktif okuyuştu bugünkü ifadeyle. Yani Kur'an-ı Kerim'le hemhal olabiliyor ve onunla kendini canlı ve taze tutabiliyor. İmam Rabbani Hazretleri de hemen bu hususu söyledikten sonra şöyle bir dua ediyor. Bunu hem bizim için hem kendisi için etmiş oluyor. İnşallah hem İmam Rabbani Hazretlerinin hem de bugüne kadar bu mektubattan okuyup istifade eden, onu anlatan herkesin duasına biz de ortak olmuş oluruz. Razakanallahu subhanahu ve iyyakum. Allah bizlere de sizlere de lütfetsin, kerem etsin, ihsan etsin, bahşetsin. Kemale mutabaatihi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber Efendimiz'e kamil anlamda tabi olmayı, kavlen hem sözde ve fiilen hem eylemde, zahiran hem dış görünüşte ve batınen hem de iç alemde, amelen hem amel cihetinden ve itikaden hem de itikat cihetinden ona tabi olmayı lütfetsin. O nimetle bizleri rızıklandırsın. Amin ya Rabbel alemin. Şair. وَمَا اتَّخَذُوا غَيْرَ الْاِلَٰهِ فَبَاطِلٌ فَتَعْسًا لِمَنْ يَخْتَارُ مَا كَانَ بَاطِلًا. Allah'ı bırakıp da peşinden gittikleri, izinden gittikleri her şey batıldır. Helak olsun batılı tercih etmiş olanlara. Ve kullama huve matlubun gayrel hakkı subhanahu ve maksudun fehuve ma'budun. Binaenaleyh Hak subhanahu ve teala dışında talep edilen, kastedilen, peşinden gidilen, rızası aranan her şey ma'budun, bir puttur, tapınılan bir nesnedir. Ve innema tahsulun necatu min ibadeti gayril hakkı subhanahu ve teala izâ lem yebqa gayrel hakkı maksudun celle ve ala. Peki Allah Teala dışında, Hak Subhanahu ve Teala dışındakilere ibadetten, Nasıl kurtulacağız? Kurtuluş nasıl gerçekleşecek? Bu da sadece ve sadece Hak Teâlâ'yı kastetmek, onun dışındaki her şeyden ilgi ve alakayı kesmekle mümkündür. Ve in kâne zâlikel gayru minel makâsidil uhraviyyeti ve tena'umâtil cenneti. İmam Rabbani Hazretleri burada bir gömlek daha ileriye gidiyor. O Allah dışında kastedilenler uhrevi maksatlar ve cennet nimetleri olsa bile onları da bir tarafa bırakmak lazım. Yani Yunus Emre Hazretleri'nin cennet cennet dedikleri nasıldı? 3-5 köşkle birkaç huri, isteyene versen anı, bana seni gerek seni. Yani Allah'ın rızasını, ki ayeti kerime ne diyor? Ve rıdvanun minallahi ekber. Diyor ki tefsirler, o rıdvanun ayetindeki sonundaki nun taklil içindir. Yani ve rıdvanun kalil minallahi ekber. Allah'ın şuncacık rızası her şeyden büyüktür. El-ekberdir o. Her şeyin üstündedir. Yani cennet neymiş? Huri neymiş? Köşk neymiş? Allah razıysa orada her şey biter. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi kutsi rivayet ediyor bize Cenab-ı Allah'tan, buyuruyor ki Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri, Kur'an ile meşgul olup da benden bir şey isteme fırsatı bulamayanlara, isteyenlere verdiğimden daha üstününü veririm. Yani Kur'an'la meşgul oluyor, ya Rabbi bana köşk ver, huri ver, cennet ver, şunu ver, bunu ver demeye fırsat bulamıyor. Adamın bütün derdi Allah'ın rızasını kazanmak, rızayı bari için çalışmak. Allah ona en üstününü, en hayırlısını, en büyüğünü ikram ediyor. Gerçi bu bizim mertebemizde kullanılması tehlikeli bir ifade. Ama şimdi İmam Rabbani Hazretleri şu ifadeyle bunu anlatıyor. Diyor ki: وَاِنْ كَانَتْ مِنَ الْحَسَنَاتِ فَاِنَّ الْمَقَاصِدَ الْاُخْرَوِيَّ وَاِنْ كَانَتْ مِنَ الْحَسَنَاتِ, her ne kadar uhrevi maksatlar, ahiret gayeleri وَاِنْ كَانَتْ مِنَ الْحَسَنَاتِ hasenat sayılırsa da, yani bir insanın yapabileceği güzelliklere, ibadetlere, cenneti istemek de bir ibadet.
Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan Firdevs cennetini isteyin diyor. Her ne kadar cennet maksatlı, yani cenneti istemek, ahiret maksatları da hasenat sayılıyor ise de lakinneha indel mukarrabine min cümletis seyyiat. Ancak bu Allah'a yakın olan mukarreb kullar söz konusu olduğunda seyyiat kabilinden sayılır. Yani günah kabilinden sayılır. Bir dönem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siretini, şemailini okuduğumuz Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa kitabında okurken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatı boyunca, ömrü boyunca hiç kendisi için bir şey istememiş. Kendi adına, kendi namına hiçbir talebi olmamış. Fakat bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki Selullâhe li el vesilete. Allah'a dua edin, bana vesile makamını versin. Burada şeytan içerime bir vesvese düşürdü. Hani Hazreti Peygamber Efendimiz kendisi için hiçbir şey istemezdi. Onun özelliklerinden bir tanesi de kendi adına bir talebinin olmamasıydı. Halbuki burada benim için isteyin diyor. Bu talep Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisi için bir talebi değil mi? Veya makamı Mahmud'u benim için isteyin diyor. Sonra okuma ilerleyince onun için derler ki kitabın tamamını okumadan aradan cımbızla bir şeyler çekerek onlarla hüküm vermeye kalkma. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de de اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْض. Siz kitabın bir bölümüne iman ediyor, bir bölümünü inkar mı ediyorsunuz? Sonra gördüm ki makamı Mahmud veya vesile makamı Hazreti Peygamber Efendimizin ümmetine şefaat edeceği makam. Yani o makam Hazreti Peygamber Efendimizin kendisi için den ziyade ümmeti için istediği bir makam, ümmeti adına istediği bir makam. O makam sayesinde ümmetine şefaat etme, ümmetinden günah işleyenlere şefaat edip onları kurtarma imkanı bulduğu bir makam. Dolayısıyla cennet talebi adeta kişinin kendisi için bir talepmiş gibi görülüyor. Ama Allah'ın rızası talebi kendisi için değil de Sırf yaratılış gayesini gerçekleştirmek için bir talep olarak karşımıza çıkıyor. Binaenaleyh bu minvalde bu mertebeye erişmiş mukarreb kullar için uhrevi maksatlar bile Allah'ın direkt rızasının dışında bir taleple dile getiriliyor ise tehlikelidir diyor. Ve فَاِذَا كَانَ حَالُ اُمُورِ الْآخِرَةِ عَلَى هَذَا الْمِنْوَالِ, ahireti bile istemek böyle değerlendiriliyorsa مَا تَقُولُ فِي الْاُمُورِ الدُّنْيَوِيَّةِ, dünyevi hususlarla ilgili ne diyebilirsin ki diyor. Kaldı ki fe inne dünya mebğudatul hakkı subhanahu ve teala. Dünyaya Allah buğz etmiştir. Nefret etmektedir. Böyle buğza, hatta dünya mel'unetun ve mel'unun ma fiha, lanete maruz kalmış bir dünyanın peşinden koşmak, dünyalık elde etmek için gayret sarf etmek ne kadar ağır ve çirkin bir durumdur, onu var sen tasavvur et diyor. Niye dünya lanetlidir? Hak Subhanahu ve Teala'nın gazabına uğramıştır. Bihaythu lem yanzur ileyha munzu halqiha. Dünya yaratıldıktan beri Cenab-ı Allah dünyaya rahmet nazarıyla bakmamıştır. Ve hubbuha ra'su kulli hatiyetin. Dünya sevgisi her türlü hatanın başıdır. İnsanlar hep bu dünya sevgisine maruz kaldıkları için yanlış iş yapıyorlar. Hata işliyorlar. وَطُلَّابُهَا مُسْتَحِقُّونَ لِلطَّرْطِ وَاللَّعْنِ. Dünya talepkarları da kovulmaya ve lanete müstahaktırlar, maruzdurlar. Nitekim hadiste "Ed-dünya mel'unetun ve mel'unun ma fiha illa zikrallahi teala" geçmektedir. Dünya ve içindekiler lanetlidir. Ancak Allah Teala'yı zikretmek bunun dışındadır. Bu hadisi Tirmizi rivayet ediyor. Darimi'de geçiyor. İbn-i Mace'de geçiyor. Tabarani'nin El-Evsat'ında bu hadis geçiyor. Neccanallahu Teala min şerriha ve şerri ma fiha. Allah bizi dünyanın ve dünyadakilerin şerrinden muhafaza etsin. Bi hurmeti habibihi Muhammedin seyyidil evveline vel ahirin aleyhissalatu vesselam. Evvelkilerin ve sonrakilerin efendisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Habibullah hürmetine Cenab-ı Allah bizi dünyadan ve dünyanın içindekilerin şerrinden muhafaza eylesin. Efendimiz'e salat ve selam olsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.